Nurullah Gökhan. Dayı Arnavut'a taşındıysan Mustafa Kemal Atatürk fotoğrafını niye halen arka fona koyuyorsun ki? Yok mu Arnavutlardan birkaç kişi? Takiye yapacak ortamı bırakın artık. Bıraktın artık. Hmm. Atatürk fotoğrafı arkamda hala, şu an kafam engelliyor. Yani şimdi bu yorumun üstüne gerçekten kaldırmışım gibi görünmesin. Ben Atatürk fotoğrafını şov olsun diye, size güzel görüneyim diye veya üç beş tane C H P'liyi takipçi yapayım diye koymuyorum kardeşim. Hani senin gibi geri zekalı, şerefsiz, yavşak, low I Q beyinsizler var ya. Siz inandığınızda şov olsun diye inanıyorsunuz. Cuma'ya gittiğinizde eş dost bizi cumada görsün diye namaz kılıyorsunuz. Ne bileyim birinin fotoğrafını koyduğunuzda veya selam durduğunuzda ayıp olmasın diye böyle millete havalı görünmek için yapıyorsunuz. Ya da spora gittiğinizde tek amacınız kız tavlamak. Yani gerçekten sevdiğinizden değil. Kitap okumama sebebiniz de zaten bu kitapla hava atamıyorsunuz çünkü. Yani sizin yaşam tarzınız tamamen şov, yalakalık, milletin götünde gezmek, kendinizi birilerine beğendirmeye çalışmak. Kendi karakteriniz yok ya. Okulda öğretmene yalakalık yapıyorsunuz. İş yerinde patrona yalakalık yapıyorsunuz. Askerde komutanların dibinde geziyorsunuz hani işten kaytarmak için. Ben öyle bir adam değilim. Ben Atatürk'ü gerçekten sevdiğimden, saydığımdan fotoğrafını arkaya koyuyorum. Ben Nutuk'u birçok defa okudum. Atatürk'ün yazdığı ve Atatürk hakkında yazılan hatıratları da bin defa okudum. Ben Atatürk'e saygı duyan, onu örnek alan ve onunla gurur duyan bir vatandaşım. Sen karaktersiz ve şovmen bir beyinsiz olabilirsin. O senin kendi problemin. Belki ailenden aldığın ahlak böyle. Belki anan baban da böyle. Belki babadan nesil böyle yavşaksınızdır, bilmiyorum. Yarın mesela başa C H P'liler gelse bir anda C H P'li olacaksınız. Şu anda A K P var, A K P'ye yanlıyorsunuz falan. Sizin olayınız takiye olabilir. Benim öyle bir derdim yok. Ben neysem oyum. Beğenmeyen izlemez. Ben bin defa videolarımda Atatürk düşmanı adamlar beni takip etmesin kardeşim demiş, milleti engellemiş bir adamım. Eğer benim derdim çıkar olsa, şov olsa, sağa sola yaranmak olsa bugün A K P'li olmam lazımdı. A K P'li olsaydım ben, A K P'yi öven videolar yapsaydım, her ne kadar din eleştirisi videoları paylaşıyor olsam da yine de beni seven, sayan, destekleyen tonla adam çıkardı. Hayvan gibi bana bağışta yollarlardı. Sokağa çıktığımda rahatsız da hissetmezdim. Kimse bana kalkıp dava da açmazdı. Yarın öbür gün başıma bir şey gelecek mi diye de korkmazdım. Var böyle Twitter'da satılmış bazı profiller. Ne olursa olsun A K P'yi övüyorlar ama kendileri yurt dışında falan. Ya siz böylesiniz kardeşim. Sizin karakteriniz, kişiliğiniz böyle. Ama herkes sizin gibi olmak zorunda değil. Devam. Kenan Bayram. Ulan Kenan Evren diye okuyacaktım, az kalsın başımıza bela alacaktık ya. Vallahi Erlik haklıymış. Ortada büyük paralar dönüyor. dört beş senedir din kanalı olan felsefeden başka konuya girmeyen Diamond, üstelik aday olma K K diye kendini paralayan Diamond birdenbire K K şövalyesi oldu. Sinan Oğan'a dil uzatma, milliyetçilerin tepesini arttırma diye de bağırmış en sonunda Kenan Bayram. Şimdi bir dakika tek tek inceleyelim. Yorumu bir ciddi ciddi bir okuyalım. dört beş yıldır din kanalı olan felsefeden başka konuya girmeyen. Abi felsefeden başka konuya girmiyorsam Din kanalı değilimdir. Felsefe kanalıyımdır. Şimdi ben felsefe kanalı mıyım, din kanalı mıyım? Din ve felsefe diyelim. Devam. Üstelik K K aday olmasın diye kendini paralayan, evet aday olmasın diye kendimi paraladım. Birdenbire K K şövalyesi oldu. Bir dakika. Birincisi, ben istersem siyaset hakkında konuşabilirim. Çünkü felsefede politika, siyaset felsefesi diye bir alan var. Bunun derslerini aldım ben zaten. Yani istesem burada on video siyaset felsefesi yaparım yani. Siyaset zaten felsefenin bir alanı. Ve ben bir vatandaş olarak oy kullandığım için kullandığım oyu kime vereceğimi, niye vermem gerektiğini veya kimlere niye vermeyeceğimi konuşabilirim. Ha, konuşmuyorum genelde, kendi tercihim. İkincisi, K K videolarında ben başka adaya oy vermeme sebeplerimi zaten açıklamışım. Muharrem İnce kazanamayacak, kazanamayacağı için boşu boşuna oy vermenin bir anlamı yok dedim. Adam zaten çekildi. İlk turun son gününe kadar bekledi ve oy alamayacağını anladı. yüzde bir bile çıkaramayacağını biliyordu. Kaset bahanesiyle bir takım bahanelerle ayrıldı adam. İyi ki de Muharrem İnce'ye oy vermemişim veya Muharrem İnce'ye oy toplamamışım. İyi ki. İkincisi, Sinan Oğan bana yobaz, ırkçı ve sadece gündemden istifade eden bir adam gibi geliyordu. Ve onun da maksimum yüzde dört yüzde beş anca alabileceğini düşünüyordum. Sinan Oğan'a oy vermek ikinci tura taşımak olurdu. Oy kaybı olurdu. Bu yüzden de ona oy vermedim. İyi ki de vermemiş. O da ikinci turda gitti A K P'ye yanladı. Yani nasıl bir milliyetçi kalkıp da Hizbullahçılarla bir araya gelir diyen adam Hizbullahçılarla beraber el kaldırdı yani. Kendi söylediği her şeyin tam tersini yaptı. Bütün takipçilerini rezil etti. Hiç utanmadan böyle adeta bir siyasetçi şeyiyle diyelim orada hepinizi yarı yolda bıraktı. Ben Sinan Oğan'a oy vermiş olsaydım o elimi keseyim atayım daha iyi yani. Yani zaten Soğan'a veya Muharrem İnce'ye oy vermek mantıklı değildi. Mantıklı olmadığını da gördük. Ha, ben K K'yı çok sevdiğimden mi oy verdim? Hayır abi. Sen de söylüyorsun bak, oy verme diye kendini paralamış diyorsun. Evet ama adam aday oldu. Altılı Masa bunu kabul etti. O saatten sonra karşımıza çıkanlar belli. Kazanmayacak bir Muharrem İnce ve kime yanaşacağı belli olmayan ve katıldığı Babala T V'de bile sadece seçime katılma sebebini bir pazarlık payı kazanmak olduğunu söyleyen bir adamdan bahsediyoruz. Biz milliyetçi kesimi de iktidarı belirleyebilecek bir unsur olarak orada görmek istiyoruz diyordu adam. Yani ikinci turda bize muhtaç kalsınlar, biz de anlaşmak istesinler diyordu. Karşılığında bir şeyler alak diyordu. Öyle de oldu. İkinci turda yüzde beşi için gitti A K P ile birleşti. Karşılığında neler vaat ettiler Allah bilir. İkinci Devlet Bahçeli olmayı mı planlıyor acaba? Bir sürü ihtimal var. Yani bunların arasında ben iki gündür gördüğüm Sinan Oğan'a mı oy vereceğim?
Ne yapacağı belli olmayan bir adam. Ya da her an bırakmaya müsait, herkese FETÖ'cü diyen değişik Muharrem İnce'ye mi oy vereceğim? Yoksa sevsem de sevmesem de en azından hiç değilse yüzde otuzu yüzde kırkı toplayacağını bildiğim Kılıçdaroğlu'na mı oy vereceğim? Adam hak ettiğinden, süper bir başkan olduğundan değil. Ama Erdoğan'a vermekten iyidir, ne yapayım yani? Erdoğan'a mı oy vereyim? Mecburen Kılıçdaroğlu'na oy verdik. Bunu da zaten o yayınlarda bin defa söyledim. Hiçbiri, şu anki hiçbir siyasetçi bizim oyumuzu hak etmiyor. Hiçbiri ülke yönetmeye layık değil bence. Ama kötünün iyisini seçmek zorundayız. Elimizde bunlar var, ne yapalım? Size kalkıp da ben oy kullanmayacağım arkadaşlar, siz de kullanmayın, salın ya, aman çok büyük dert değil falan mı deseydim. Öyle diyenler de vardı. Bu seçim benim için son seçimdi. Ben bu seçimde eğer kaybedersek ülkeyi terk edeceğimi söylemiştim. Bakın kaybettik, ülkeyi terk ettik. Yani son ana kadar böyle hadi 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 deyip de sonra sattım değil. Ben dedim abi bu seçimi kaybedersek ben daha bu ülkede yaşamam. Hizbullahçılar meclise girmiş. Hakkımda bin tane dava var. Sokağa çıktığımda tedirgin oluyorum. Millet metrobüste, metroda, tramvayda bakıyor. Acaba birisi takip mi ediyor? Adresim ifşa mı oldu? Yarın öbür gün başıma bir şey gelir mi? Turan Dursun öldürülmüş. Bahriye Üçok'un evine bomba yollamışlar. Bir sürü şey yaşanmış. Yarın öbür gün öldürülüp öldürülmeyeceğim belli değil yani. Can güvenliğim olmadığı için iyice bu şeriatçılar, yobazlar ülkeyi ele geçirirse benim bu ülkede yaşamamın bir anlamı yok. Siz arka planda dinsiz olabilirsiniz. Kendi mahallenizde, iş yerinizde ben inanmıyorum ya falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Size giren çıkan çok fazla yok. Ben göz önündeyim. Yaptığım sohbet muhabbetlerden bile dava açıyorlar. Ben özgür yaşayacağım bir Türkiye istiyordum. O Türkiye çıkmadı bana. Ben de terk ettim. Sözümün arkasında durdum. Siyaset yayınlarında Diamond sen Arnavutsun, defol git Arnavutluğa, pis Arnavut diyorlardı. Aha Arnavutluğa geldim. Şimdi de Arnavutluğa kaçtı diyorlar gerçi. Türkiye'de kalsam ülkene git diyor aynı adamlar. Ülkene geldiğinde o kaçtın gittin diyorlar. Yani ben bu insanların zeka seviyesinin belirlediği bir iktidar altında yönetilmek istemiyorum. Benim geleceğime, benim ileride çocuğum olursa çocuğumun geleceğine, hayat standardıma, benim özgürlüğüme, benim konuşma ifade özgürlüğüme kadar her şeyime mevcut iktidar ve ona oy veren o çomar tayfa karar veriyor çünkü. Ben hayatımı onlara emanet etmek istemiyorum kardeşim. Buna da herhalde hakkım vardır. Özetle Kılıçdaroğlu'nun kara kaşına kara gözüne değil, başka çare olmadığından oy verdik ve kazanamadı. İyi ki de kazanamamış. Başa gelse muhtemelen şu an Erdoğan'dan daha kötü yönetecekti. Yani adamın koltuk sevdasını artık tescillemiş olduk. Partiyi mahvetti, C H P'nin içini boşalttı. Rezil etti partiyi yani. İyi ki de kazanmamış. Vallahi adamların daha bakanlar kurulu bile adam akıllı toparlanmış, hazırlanmış değil. Zaten bunlara ülke bırakılmazmış yani. Ama sırf Kılıçdaroğlu hak etmiyor diye de Erdoğan'a oy verecek değildim. Ne yapayım yani? Benim için tek seçenek oydu. Keşke daha iyi bir seçeneğimiz olsaydı. Kısmet. Bir de milliyetçilerin tepesini arttırma diyorsun.
Kardeşim o milliyetçiler o adama oy verdiler. O adam A K P'ye yanaştı. Hala arkasında mısınız? Utanıyor musunuz? Bana Sinan Oğan'a oy vermiyorum diye vatan haini, Türk düşmanı, Arnavut ırkçısı diyen o geri zekalılar. Siz şimdi çok mu milliyetçi oldunuz? Milletten ziyade ümmet diyen, Türk'ten ziyade Müslüman olmayı ön planda tutan, Atatürk'e falan etmedik laf bırakmayan Arapçı bir grubun arkasındasınız şu anda. Mutlu musunuz? Gerçek Atatürkçüler Muharrem İnce'ye oy verenlerdir diyen, bana Atatürkçü değilsin diyen o geri zekalılar. Hayatınızda Nutuk'u bile okumamışsınız ya. Atatürk hakkında hiçbir şey bildiğiniz yok. Adamın vizyonunu, kurduğu partiyi hiçbir şey bilmiyorsunuz. Mutlu musunuz şu anda? Ülkenin genel problemi bu. Dini bilmeyenler bize din dersi vermeye kalkıyor. Siyaseti bilmeyenler bize siyasetten bahsediyor. Tarihi bilmeyenler tarihi öğretmeye kalkıyor. Milliyetçilikten ya da vatanperverlikten bir haber olan geri zekalılar bize vatanperverlikten bahsediyor. Arkadaşlar, aynı siyasi görüşte olmak zorunda değiliz. Aynı partiye oy vermek, aynı takımı tutmak, aynı dine inanmak, aynı müzik zevkine sahip olmak, aynı şekilde giyinmek. Hayır, beş parmağın beşi bir değil sonuçta, değil mi? Ama saygı duymayı öğrenmeliyiz. Ben sizinle aynı adama oy vermiyorum diye vatan haini olmam bir anda. Bana göre A K P'ye oy verenler bile vatan haini değiller. Cahiller sadece. Birçoğu cahil, birçoğu gerçekten de çıkarına bakıyor. Apayrı bir konu ama bu kadar keskin olmayın. Bu iş böyle değil. Hiçbir siyasetçi sütten çıkmış ak kaşık değil. Hiçbir lider gerçek anlamda böyle vatan millet aşkıyla yanmıyor. Herkes kendi koltuğunun, kendi çıkarının peşinde. Biz olabildiğince kendi istediğimiz Türkiye'yi sağlayabilecek adamları takip etmeli veya hiç değilse dinlemeliyiz. Ama kimseye de körü körüne güvenmemek lazım. Olay bundan ibaret yani. Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürmek isterdim ama ondan da anlamazsınız ki siz diyerek Hababam sınıfıyla videoyu bitirmiş olayım.